Hepinizi dostlar. Bu sizinle beraber bir mega kutum var. Atıyorum. Dostlar bu neydi? Son mega kutum neydi? Saç kutularından payda çıkarttım. Elimi wow. tuttum. Altı. Oo, <laughs> <Aa>, ne geldi, Bibi. <laughs> dostlar. Bibi geldi <laughs> Dörtte beşini çıkarttı. Sonrası kaldı. Bibi. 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 Bu karakterin 21. bir şey oldu bir bina. Oranın efsanevi düştü ya. Bu biri çıktı. Efsanevi düştü. Biri toplasın orana. Dostlar, birinin biri Çok zor. Çok iyi. Bir Hadi, anda kutu da bunun bir olduğunu bilinç olacağım. Bir kutu gelecek dostlar. burada bir sadece kutusu da açacağım. Altı yazdı. Özü de bir verdi üstüne. Altı yaz bir verdi. <laughs> Bam. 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 Öldüm. Evet. Ölmeyip. Aa, vur. Bay <laughs> bay tutma diyebilir mi Ramen? Oh, the WiFi, balansını. Konuşmamız o Wi-Fi beterdi. Wi-Fi'miz Ne Wi-Fi tuttu. Diyeyim. Oradan da gelip onu kes. Kablo çırabı. Lan gel Kazmanım biri kazma. Kazma. Vur. Vurdum ama. Wi-Fi tutma. Anne. Çok pis. Dur topa geldi. Yani. şimdi. çıkarttım <laughs> <laughs> ben Ya onu. bir rütbesinden sonra. Oo dostlar benim hesabım çok beğendi çok karakter çıkartabilirim. <laughs> Sonuç 3 neydi? Nerede? Artık bak abi. Vay vay wi Diye de çok vay vay tutmur. Bunu Dostlar video hatırlamalar. <laughs> vermədi. Ev yoxdur. Çünki bu günləri mənim 21 sorcum oldu bir hesabda. <laughs> bu bax şey yaradı yalan. Hayır. Dostlar, buradan dilinizi burdakı yaşıl göstərinə alırsınız, mega qutu açırsınız, karakter çıxacaq. <laughs> Mən indi buradan sürüşəleyim. Sürüşəleyim. <laughs> Dostlar, indi sizə bir dəfə Piperin 2 yıldızlı üzünü göstərəcəm. Bəzən sizdə yoxdur Piper. Piper-ın hasarı uzaqdan çoxdur. Nə ilə inanmıram. İnanılmazdır. Mən, mən, mən. mən bunu indi seçdim. Keçmə. 5000 u oyun. Karakterin sorusu 21. Durdu heç bir dənə bit çıxmır. Özdən açmayana e çıxmır. Əbən bayaq çıxaydı. Amma bir də zordur. Göstərməndə bütün distanslar var, bir dənəsi yoxdur. O da bir. Əb yoxdur qardaşımın hesabında. işte ederim neyse. Piper'ın iki yıldız cindi bu yıldız günde Piper çalıya çizleninde vuruşu B'nin vuruşuna dönüşüyor Gösterim Bakın <laughs> indi pime. Sap sarı. Bam. Bam. Mix Jack, Oha. Hiç yok. Hiç yok. Ana. Ne oldu? Ne Tamam. Piper Bella karakteri de geldi olsun. Hop. Hop, Ne? Dinle. En qıraqdan, en var, en qıraq. En Yo. Ne yaz, yazayım da canım

Dostlar durdu. Ne işte durdun çıkartmışım ben. Yani ben çok korkuyorum. Bak. Bu bardır dostlar. Baklarımın hamsi şey arıyor. Burası ben efsanevi video izliyorum. Tam efsanevi video Ama ben de aslında yani çıksam zor olur. Dostlar bir de ben videolarıma mal yazıyorum yazıyorsunuz ondan çok hoşabilirsiniz. Yəni içimdəki istəyir ki, buralara gedib video çəkmə. Çəkmə. Boş-boşuna qalsınlar beçər-beçər. Deyir içimdə, "Səlamam, elə elənmə." Bon. Headshot. Bu düyəyə basıb işlədəcəm. Baş verəndə sizə bibənin yıldızcıcın göstərən yıldızcıcını göstərəm. Busar iç yıldız gücündə. İç yıldız izini də göstərim. İndi gözləyirik burdakis <coughs> də olsun. Sürət aç. Busan qardaşım indi Roblox oynayır. Roblox oynamırsan, videosuna baxsan. Hə. Mağız dinlənmiş.

Arkadaşlar diğer diğer yıldız ayda o. Tutralım Bom. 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 canım tam olsun. Onu. Dur onu. Gel de. misin hasar 1-ci yıldızcığım dostum 3-cü yıldızcuğundan bizə bir qalxan yəcək bu gündə 1100-dən qalxan olacaq göstərim yen altdakı dolmalıdır ne etvizurlar alaq da anımdaydı bunlar. Ne bura? Vur. Hepsine Bam. Ama <laughs> Ben de <dölerim> buna. Dostlar <laughs> çok güzel Her neyse dostlar. Bu video ben istedim, çok az olmasın. Yani ben bu video birinci bölüm sayıram. karakter çıxartma 1-ci bölüm. Sağ olun dostlar, görüşənədək. Həm də kanalıma çox abunə gəlməsində gözləyirəm. Dan dostlar, görüşənədək, yaxşı.